İlçemizin genelinde yıkımlar yapılmakta. İmrahor Mahallesi de yıkımların olduğu mahallelerimizden bir tanesi. Bununla birlikte Fatih Mahallesi'nde, Yeniköy'de, Dursunköy'de, Balaban'da, bütün mahallelerimizde yıkımlarımız devam ediyor programlı bir şekilde. Yıkımlar neden yapılıyor? Hangi yapılara yapılıyor? Hangi yapıları kapsayacak? Muhtemelen bunlarla alakalı soru işaretleri var. Bir miktar da bilinçli bir şekilde yapılmış, vatandaşımıza enjekte edilmiş manipülasyonlar var. Bunları aydınlatmak isteriz. Öncelikle arkadaşlar çok uzun süre olmadı. Birkaç ay önce Kahramanmaraş'ta büyük bir deprem yaşadık. Acısını hep birlikte tattık. Bundan sonra deprem dirençli kent diye bir kavram söylemi ortaya atıldı ve yüksek sesle bu söylem ortaya atıldı. Deprem dirençli kent üretmenin de birinci ayağı, ilk adım arkadaşlar, kaçak yapıyla mücadeledir ve mevcut kaçak yapıların yıkılmasıdır. Bu bağlamda ilçemiz genelinde bizler kaçak yapıların son birkaç ay içerisinde yapılmış kaçak yapıların tespitini yaptık. Bunların yıkımı için ilgililerine gerekli yasal bildirimleri, yasal tebligatları yaptık. Yerlerin sahipleri yasal süresi içerisinde yıkımlarını gerçekleştirmedikleri için kanunun bize yüklemiş olduğu sorumluluk çerçevesinde ve deprem dirençli kent üretme bilinciyle biz bu yıkımları icra ettik arkadaşlar. Yıkımları yaparken temel prensibimiz şuydu. Son birkaç ay içerisinde yapılmış, tamamı kaçak, depreme dayanıksız, projesi olmayan, hiçbir fenni ve teknik destek almamış, dolayısıyla ilk depremde yıkılacağı kesin olan ve en önemli husus içinde insanlarımızın yaşamadığı, boş olan yerlerde yıkım yaptık. Bundan yıllar önce, ama 2 yıl önce, ama 5 yıl önce vatandaşımızın barınmak için yaptığı ve şu anda içinde ikamet ettiği yapılara ilişkin herhangi bir yıkım kararı alınmamış, yıkım işlemi icra edilmemiştir. Yapmış olduğumuz yıkım işlemi tamamen son 2-3 ay içerisinde yapılmış, kaçak ve boş yerlere aittir. Ve arkadaşlar bu yıkım işlemi ilçenin tüm mahallelerinde icra edilmektedir. Bunun akabinde de önleyici hizmetlerimizle denetimlerimizi sıkılaştırarak yıkım programımız bittikten sonra kaçak yapılara göz açtırmamakta kararlıyız.
Şu anda tespit edilen kaç tane kaçak yapı var? Veya yıkım kararı çıkmış kaç tane var?
Tabii ki program dahilinde bu sayı gün be gün değişmekle birlikte şu an tespitini yapmış olduğumuz ve program içerisinde olan 151 tane kaçak yapımız var. Bu ilçe geneline yayılmış bir sayıdır ve bunun yaklaşık 70 kadarını yakın zaman içerisinde tamamlamış olacağız.
Şu ana kadar kaç tane yıkıldı?
Eğer bugünkü yıkımımız programladığımız şekilde biter ise 71 tanesi yıkılmış olacak.